Erkeklerin korkulu rüyası, aman benim prostatım yaşım ilerleyince büyüyecek mi, sıkıntı çekecek miyim, işemekte zorlanacak mıyım, gece tuvalete kalkacak mıyım? Her erkeğin zihninin arkasında, beyninin arkasında, kulağının arkasında ne derseniz deyin mutlaka böyle bir soru işareti var. Ve günümüzde genelde 50 yaşın üzerindeki her erkekte artık işeme zorluğu, gece idrara kalkma, yediğimiz içtiğimizden de kaynaklanan böyle bir problem ortaya çıkıyor. Ve biz ne görüyoruz? Ya prostatit görüyoruz, prostatın iltihabı, ya prostatın kanser olmayan büyümesini görüyoruz ki en çok bunu görüyoruz, ya da prostat kanseri görüyoruz ilerleyen yaşlarda. Peki ne yapmak gerekiyor? İşte burada prostat büyümesinde bazı bitkileri kullanmak gerekiyor. Bunların başında da bizim sulforafan içeren bazı bitkiler veya bor içeren bazı çalışmalar. Eğer siz bunları kullanır iseniz büyümekte olan prostatınız, yani gecede 5-6 kez çıktığınız tuvaletten belki gece bir kez veya hiç tuvalete gitmeyecek şekilde kurtulabilirsiniz. Yani prostat büyümesinin tedavisi vardır diyorum ve hepinize sıhhatler diliyorum.